Chat nedirle başlıyoruz? <clears throat> Dostça, arkadaşça konuşarak hoş vakit geçirme. Böyle bir şey kaldı mı? Flörtsüz, yatmaya çalışmadan bence kalmadı. Artık internet var. Artık sadece iletişim araçları var. İletişimin kendisi yok. Chat'e olan düşkünlüğümüz yalnız hissetmemizden, heyecan arayışımızdan, bastırdıklarımızdan, belki onların bize bastırdıklarından. Bu çok havada kalkıp duruyor, bana mı öyle geliyor ya?
Ne yapacaksın sen onu? Nasıl?
Çoğunlukla da cinsel güdülerimizden. Bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Sen de biliyorsun. Herkesin var fantezisi ama önemli olan fantezinle ne yaptığın. Adam gidiyor Yüzüklerin Efendisi'ni yazıyor. Sen ne yapıyorsun? Başkasının her şeyine karışırsınız ama sizin ne bok yediğiniz belli değil. İşte bazı toplumlar böyle. Ahlakçı ama ahlaksız. İlk online chat 1973'te yapıldı. Biz de o yıl ilk köprüyü açtık. Köprü işine mi girsek? Bayağı karlı. Senin paranla yapacağım, sana hava atacağım. Geçerken yine senden para alacağım. Yaparız oğlum. Deli Dumrul'un çocuklarıyız biz. İlk chat 6 kanallıydı. Her kanalda 5 kişinin anlık yazışma yapabildiği bir uygulamaydı. Deniz aşırı ilk chat ise 1989 yılında Finlandiya ile Amerika arasında gerçekleştirildi. Bizim olaylardan haberimiz yok tabii o zaman. Yılbaşında TRT izleyip uyuyorduk. Yani siz uyuyordunuz. Uyanmayı düşünüyor musunuz? Ben her daim uyanığım. Bizde gelişimi nasıl oldu? Her şey IRC ile başladı. Mirc, Dalnet'i, zurnası, sanal flörtle ilk tanışmamız. Kafe basıp adam dövmeler, sen bizim kıza ping atmışsınlar. Bu ping ne zaten hala anlamadım. Kanal hacklemeler, op olmalar. Bunun yanında süper dostluklar da kuruldu. Zaten chatte internet gibi iyi ya da kötü olabilir. Senin kim olduğuna bağlı. Sonra ICQ'ya geçip level atladık. Artık bütün dünya gücümüzü görecekti. Şimdi konuşurken from Turkey deyince çat diye kapatıyorlar ya yüzüne. İşte onun tohumları bu zamanlarda atıldı. Sizin yüzünüzden. MSN gelince hepsini sildi süpürdü. Çünkü ne dinliyorum özelliği vardı. Emojileri de daha şekildi. En önemlisi de ses ve kamera vardı. Diğerlerinden toplayıp MSN'e ekliyordun. Çünkü diğer yerler kasıyordu. Bu sefer hem chatte hem sanal sekste bir level daha atladık. Yapıyorsunuz biliyoruz. Hepinizin kamerası var. Hepsi elimizde. Önemli bir yere gelirseniz sızdıracağız. Korkun bizden. MSN'i de yediler ama. Face'iydi, WhatsApp'ıydı, Yonja'sı. Ya bu Yonja neden Face olamadı? Bayağı benziyordu aslında. Tinder'lar, OkCupid'ler, chatroulette'ler çıkınca diğer her şeyi bırakıp direkt olaya girişmeye başladık. Girişmek diyorum çünkü gerçekten <laughs> girişiyorlar. Aman kim uğraşacak? Ne haberdi, neredendi, ASL'ydi. Soyun! Soyun! Tamam bitti işte bu kadar. Sonra havada şeyler uçuşuyor. Sonunda neredeyse bütün uygulamaların chat özelliği de çıktı. Ve biz hepsinden herkese yürüdük. O yüzden uygulama ya da site yapacaksanız önce chat boyutunu düşünün işin. Flört elverişli değilse o iş yatar.
Gece 12'den sonra deli gibi ona buna yazan arkadaşlarımız için gelsin. Karşınızda <laughs> saçmalamak. Karanlık bulaşmasın ellerine. Tersine döner, yolunu bulamazsın. Bir dakika. At at. Ne oldu?